Ah, ah. Oğlum yine mi lan? Kaç kere daha böyle yatacağım? Öf öf, şu Ahmet evde bir arayayım hele ne yapıyor? Hadi çal çal çal.
Kim aramış? Şehir başkanıymış. Dur açayım. Açtım.
Ahmet. Benim evime gelir misin 2 dakika?
Geliyorum. 2 dakikaya oradayım.
Dur bir telefonu kapatayım, Ramo Usta'ya da alayım.
Oh, kim arıyor acaba? Dur. Bir alayım telefonu. Şehir başkanı arıyormuş. Açayım.
Alo Ramo Usta. Sana bir şey soracağım. Çabuk buraya gelmelisin.
Ya şehir başkanı, bir görüşmedeyim. Birisi ölmüş de.
Tamam tamam, kapa, ben gelirim oraya sonra.
Tamam, kapatıyorum. Geri koyayım sandığa telefonu. Evet. Nux öldüğüne göre, akıl rahmetine kavuştuğuna göre bugünkü dersimiz bitmiştir. De evinize gidiniz.
Abi biz buraya seyretmeye geldik. Ben seni dinlemeye değil, öylesine geldik biz buraya. <laughs>
Lan?
Biz burada yatacağız videomuz için. Gider misin?
Ay pardon ya, ben gidiyorum.
Zaten şehir başkanı seni beklerdir orada.
Evet ben gidiyorum. Bay bay Nux öldüğü için görüşürüz. Bay bay. Aslında şehir başkanının evi nerede ya? Nerede? Nerede? Neyse. Şimdi polis merkezine geldim. Ah. Ah, nasıl geldim? Ahmet gelmiş. Ne haber?
Ne oldu?
Hiçbir şey. Canım istedi gelmek.
İyi de ben hemen gitmeliyim. Şehir başkanı beni çağırdı.
<laughs> Ya, ya.
Ben gitmeyeceğim.
Tamam.
Oğlum acaba duydular mı ya? Şöyle gidip bir bakayım ya. Nerede? Aa, merdiveni hep unutuyorum ya. Zaten dün gece de ters yatmıştım yatağıma. Yine ters yatmışım. Oğlum bu nasıl dünya lan? Her şeye ters de yatıyorum ki ben. Bunlardan polis merkezi. Heh, burada. Buldum. Giriş neden orada? Hırsızlar bulunmasın mı diye. Aa, bu mu gelmiş? Şöyle açalım.
Raporumu duydunuz mu?
Duydum.
Duyduk.
Tamam. Size şöyle bir şey soracağım.
He?
Bakın şimdi. Ahmet'i komiser yapıyorum.
Ne?
Ne?
Bağırın ya, biraz sesiniz gelmiyor bana.
Ne?
Bağırın. O kadar değil ama ya.
<laughs>
Neyse. Hadi.
O ne?
Şu
O ne?
battaniye mi görün?
O ne?
Ramos'a ne oldu?
Hiçbir şey canım.
Ahmet bak şimdi.
He.
Senin komiser olman için benim evden bir tapu bulman gerek. Pardon ya. Herkesin parasından 2000 alacaksın. Anlıyorsun? 2000.
2000, 2000. Evet, zengin olurum.
Benim 50 TL'm de sendeydi.
Bak ona karışmayacağız.
Ben onu da almak istiyorum.
Bak alarsan bir daha seni polisliğe falan almayacağım. Hadi.
Sonra ben komiser oldum ya.
Neyse.
Üzerimdeki kıyafetleri sen değiştirirsin.
Dur lan yürü git hadi. Yürü git al. Ramo Usta senin adına ne olmuş öyle?
Bostandayız.
Neyse.
Ben gidip parayı alayım.
Tamam.
Şimdi gidip parayı alayım başkanın evinde. Yürü lan.
Kasanın şifresini söyleyeyim.
Ne?
666.
Tamam. Hemen gideyim başkanın evine doğru. Koş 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 koş. En üst kattaydı galiba ya. Evet evet. Oradaydı. Çık çık çık. Ay, ben nereye <laughs> gidiyorum böyle? Koş. İşte burada kasa. Açayım şunu. Bu. Gir. He, şifre neydi? Heh, 666. Evet. Oha, bütün paralar burada. Ramon Stanki de burada ama ben onları almayayım. Şunu al. İşte. Şimdi koş. Şimdi başkana göstermeliyim. Hep zengin oldum, zengin oldum. Maaşlar burada. Ehe. Kim bana sorardı ki zengin oldum. Koş. Ramos da kıskanır vallahi bunu gördüğünde. Koş koş koş.
Aha geldi. Oğlum neden bu kadar donuk geliyor? İnterneti mi bozuldu bunun?
Oo.
Zengin oldum, zengin oldum. Kapı açılmıyor.
Oğlum. Bu interneti bozuldu galiba Ramos'ta.
Heh, geldim.
Evet ya.
Bakın kaç para kazandım.
Kazanmadın. Onu benim bıraktım sandıktan aldın. Ver.
Hani ben kasanın şifresini öğrendim ya. Canım hırsızlık yapmak ister.
Ramos'a da ver biraz.
Şöyle.
Al. Tamam. Bu kadar oldu.
Ya benimki 1000 TL değil ya.
Artık
Benimki 2000 değil, benimki 3000'di.
onları neden verdiğimi soruyorsan çünkü neydi? He. Birisi öldüğü için ona dua yaptırdığınız için bu da senin iki kat maaşın.
Oğlum benimki 3000 olmalıydı, sen bana ama 2000 verdin.
Oğlum ne yapayım, maaşım bu kadar.
Bana da 21 kalmış.
Bak seninki 30.000. Neyse hadi.
Toplam ama.
Artık komisersin. Bu videonun sonuna daha gelmeyeceğiz. Ellerini yıka öyle bitirelim.
Tamam bari iyi.
Hem yemek yapıp böyle bitirelim.
He tamam. Şöyle yıkayayım. Yeter bu kadar. O tuvalet mi? Burası tuvalet mi var? Bir dakika tuvalet.
Ne yapayım ya? Böyle tuvalet geldi aklıma.
Ya ben yaptım bu evini sonuçta.
Neyse hadi sofralara başlayalım.
Sofra.
Nom nom nom. Ramos da şapırdatma.
Tamam tamam.
Nom
Nom nom nom.
nom nom. Arkadaşlar video bu kadar. Ben burada bayılıyorum. Açılın masaya, bayılacağım. Yapmayın öyle.
Kusma kusma kusma.
Hayır, masaya bayılacağım. Ah.